Galatasaray taraftarları, transfer piyasasında bomba gibi bir gelişmeye hazır olun. Premier Lig devi Chelsea, Victor Osimhen'in peşinde ve milyonlarca euroluk bir teklif Avrupa futbolunun dengelerini sarsabilir. Sevgili taraftar, beğeninizi bırakın ve kanalımıza abone olun. Böylece sevdiğimiz takımımızla ilgili yeni haberleri kaçırmazsınız. Kulis bilgilerine göre Chelsea'nin sahibi Todd Boehly, golcü oyuncuyu bir sonraki transfer döneminde kadrosuna katmak için 100 ila 120 milyon euro arasında değişen devasa bir teklif hazırlıyor. Londra kulübü, Osimhen'i hücum hattını güçlendirmek ve İngiltere ile Avrupa'da yeniden büyük kupalar kazanmak için ideal isim olarak görüyor. Öte yandan Galatasaray yıldızını kaybetmek istemiyor. Nijeryalı forvet, takımın en önemli oyuncularından biri haline geldi ve kazandırdığı kritik galibiyetlerle taraftarı heyecanlandırdı. Ancak Türk kulübü böylesine büyük bir teklife karşı koyabilecek mi? Chelsea'nin kasasını açmaya ve Osimhen'e astronomik bir maaş teklif etmeye hazır olduğu konuşuluyor. Bu durum, Galatasaray üzerindeki baskıyı her geçen gün artırıyor. Kaynaklara göre, Osimhen'in menajerleri şimdiden İngiliz kulübüyle temas kurdu ve transfer görüşmeleri çok yakında başlayabilir. Peki şimdi ne olacak, taraftar? Sizce Osimhen Galatasaray'da kalmalı mı? Yoksa Chelsea'ye transfer olması iyi bir tercih olur mu? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve diğer taraftar arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.